Dudaklarındaki türkü. Ben miyim Büşra? Yoksa yıldızlar mı? Mahkum etmeseydin gözlerine, görebilir miydin beni gözyaşlarında? Bulabilir miydin parmaklarımı, gözlerini örten parmaklıklarda? Merhamet aşığı gözlerle bakma bana. Ben sokak çocuğu muyum? Gözlerimdeki uykusuzluk kilometrelerden kalma. Boğazımdaki susuzluk Temmuz'dan. Gözlerim İstanbul kadar nemli. Bu şehri sana emanet ediyorum. Söylesene Büşra, ben sokak çocuğu muyum? Al senin olsun ömrümün sahipsiz yanları. Bir çiçeğin yaprağında ölemem. Müebbetin bana kalsın, gözlerinden firar edemem.